Kolay gelsin Rola. Hop, Laura.
Rola mı? Röle, röle o. Dizel motorda oluyor. Ateşleme çabuk o. Dizel daha şey ya, katı ya.
Çok heyecanlıyım.
Olur ya öyle şeyler.
Kolay gelsin Laura.
Benimle tanıştığına hoşlandın mı?
Bu da soru mu?
Belli. Şu atı bırak artık.
At,
Atınla tanıştır Lora'yı. Çok özel bir at.
atımı sevmek ister misin?
Tanıştır, çok özel bir at.
Safkan bir İngiliz atı.
Safkan İngiliz atı Kaliforniya'da.
Tabii.
Uzun yol gelmiş. Babası da beygir miydi böyle? Çok güzelmiş. Atım atım yaklaşıyorsun vallahi bana.
Konuya gir Murat.
Kısa sözün lafı.
Kısa sözün lafı.
Tabii canım. Bize öyle bir deyim var yani.
Vaatlerde bulun Murat. De ki senin çamaşır yıkatmayacağım. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım.
Ben işini kolaylaştırayım.
Arkadaşım yapma.
Çocuğun kalbi...
Lora'sın sen, hafif kız değilsin.
Ailemle tanışmanı istiyorum.
Ben de çok isterim.
Önce kızı ikna et.
Maili zaten gelir ya.
Ne dedi?
Meyilli diyor.
Meyilli misin?
Evet. Laura at hotmail nokta com.
De ki benimle evlenirsen vaatlerde bulun.
Eğer benimle evlenirsen üç yüz dönümün on dönümünü verebilirim sana.
üç yüz ineğin kaçını vereceğim?
Yaklaşık on beş tanesini.
üç yüz Spartalı'da hangisini oynayacağım?
Figüran.
Figüran.
Evet.
Tamam.
Muratçım de ki elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım. Şunları yıkatmayacağım sana.
Bir daha asla çamaşır yıkamayacaksın. Elini sıcaktan soğuk suya asla döküntü. Dedikleri çok yutabiliyorum ama yine de konuşabiliyorum.
Ah canım benim ya. İşte ahşap ata binersen böyle oluyor. Kıymık batabiliyor.
Evet.
Özellikle de atın kendisi kıymıksa.
Sırf seni düşünüp çamaşır makinesi aldım şimdiden evimize.
Düşün. Müthiş bir erkek. Daha icat edilmeden.
Hayır, benim dere kenarına gidip kalan çamaşırları yıkamam lazım. Lütfen arkamdan gelme de.
Evet, ben özellikle bunu söylüyorum ki gel demek oluyor bu yani. Kaşınıyorum çünkü ben.
Arkadaşım zıplayarak dere kenarına gidersin. Ve Murat ata atladığı gibi arkasından gider.
Selam Hora.
Bir insanın atına bu kadar mı benzer ya?
Arkadaşım müteasip Lora'sın sen. Söylesene niye geldin peşimden, biri görecek falan.
Niye geldin peşimden? Birisi görürse kasabada dedikodu olur.
Baban tanışın dedi.
Ay babamın şarap çanağını ya. Ben de ailenle tanışmak istiyorum ama ya- yaşım daha çok küçük. O yüzden birazcık korkuyorum.
Murat kıza girsene.
Baba,
Muratçım kıza yürü. Mevzuya gir.
Bir bırakır mısın Laura? Benimle ilgilen.
Şimdi bana el kol yapma. Burada bak bidonu geçiririm kafana. Elin.
Sana küçücük bir kulübe değil, büyük evler vaat ediyorum.
Büsbüyük.
Tabii. üç yüz metrekare.
üç yüz metrekare.
Muratçım eğil yere, bırak atı kenara. Tut onun ellerinden. Bu eller çamaşır yıkamaya layık mı falan diye romantik sözler söyle.
Bu eller çamaşır yıkamaya layık, layık mı?
Senin aklında ne var?
Laura artık sıktın de çocuğa.
Sıktın desene.
Artık gerçekten sıktın beni. Yani benim bu sezon üç yüzüncü çıkışım bu sahneye. Tecrübeyi düşün. Böyle iyice çitiliyorum ki bir beden küçülsün. on iki giyiyorum.
Kestik. Murat, kız arkadaşın var mı senin?
on ikiyi de herkes bilmez.
Benim mi?
Evet.
Artık yok yani.
Bu gidişle olmaz. Bir kızla nasıl konuşacağını bilmiyorsun.
Kız benle görüp onu terk eder diye korkuyor. Nasıl bir oyunculuk? İnandırmışım. Kışında böyle kullanıyorum. Hadi sen şimdi ailenin yanına git.
Muratçım bir dakikan var. Bir dakika içinde onu evlenmeye ikna edemezsen.
Bir dakika mı?
Evet. Gir.
Bir saniye. Bir, bir dakika düşünme hakkı verseniz.
Daha yarım dakika yedin zaten.
Muratçım bir dakikan var. Kızı gördün. Bir dakika sonra kız kaçıyor. Üç, iki, bir gel yanına.
Anlasana Laura. Beğendim işte seni.
Şeyle bununla vursana. Diyor. Odunla vur.
O sırada derenin öbür tarafından başka bir erkek geçmektedir. Laura'yı ikna edeceğine inanan.
Ah o nasıl bir şey be.
O gelir.
O geliyor vallahi. Sen değil, sen değil. Sen değil. Atıver. Atıver.
O gelir. Derenin karşı tarafında durur. Ve
Oradan oraya vurur.
görür Laura'yı. Allah'ım bu ne der?
Ya Rabbim.
Allah'ım.
Allah'ım.
Hocam ilk günün lafları değiştirmeyelim.
Gör ve bu ne der?
Ya Rabbim bu ne?
Kot etek.
Yok böyle bir şey.
Ha.
O gözler, o dudaklar, o eller benim olmalı.
Dereden geçerek gelir.
Bence dereden geçmiş. Ben gittim.
Dereden geçerek gelir. Atla suya. Derede yüzülmez. Koşturarak gel, su sıçrasın yüzüne.
Evinin kadını çocuklarının anası olacaksın Laura.
Ah ah. Kırdı vallahi kırdı.
Aa hocam bilek sağ el.
İsmini sor. İsmini sor arkadaşın.
Ha isminiz ne?
Murtaza.
Tipik Kaliforniya ismi.
Murtaza gelir gelmez kıza çömülmez böyle. Kalk ayağa.
Kıza çömmek ne demek ya? Ya siz ne pis bir muhitte büyümüşsünüz hocam ya.
Aşağı.
Strateji meselesi.
Arkadaşım çömelerek oturmak demek.
Ha.
Gelir bakar. Acaba bu çocuk kim? Murat'ı görürsün. Ben bunu buradan kaçırtırım de kendi kendine.
Benim bunu buradan göndermem lazım. Bir şekilde bunu yapmam lazım. İyilikle ya da zorla.
Hocam bence yol yakınken kendin git. Abi kafaya koymuş.
Benim buna bir şey yapmam lazım.
Murtaza söyle bir şey Murat'a.
Arkadaşım. Düelloya var mısın?
Ben gideyim mi? Ben sıvışayım mı?
Benimkini uyandırma.
Ben sıvışayım mı?
Derenin kenarında bekliyor.
Laura müdahale et duruma.
Aa orada ne var ya?
Laura kalk ayağa, duruma müdahale et.